Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Hümeyra Öğretmen, ana sınıf öğretmeniyim. Sizlere bugün origami tekniğini kullanarak yapacağımız bir oyun göstermek istiyorum. Oyunumuzun adı Tuzluk Oyunu. Bu oyun kağıt katlayarak yapacağımız çok eğlenceli ve öğretici bir oyun. Sizler de benle beraber kağıt katlama tekniğiyle yapacağımız bu oyunu yapmak ister misiniz? Haydi o zaman malzemelerle masa başına. Evet, şimdi bahsettiğimiz oyuna başlayabiliriz. Şöyle bir tuzluk yapacağız. Hemen başlıyoruz. Önce malzemelerimizi söyleyelim. Boş bir kağıt, kalem, cetvel ve makas. Kağıdımız renkli de olabilir. Şimdi öncelikle bir köşesinden kare oluşturacak şekilde katlıyorum. Köşeler üst üste gelecek. Dilerseniz buradan cetvelle bir çizgi çizebilirsiniz. Nereden kesmeniz gerektiğini. Ya da hiç böyle benim gibi katlamadan yirmi bir santim uzunluğunda kenarları olan kare oluşturabilirsiniz. Hemen hızlıca keselim. Evet, karemiz oluştu. Şimdi açıyorum. Bir köşeden alıyorum. Tam ortada birleştireceğim. Bu köşeyi de aynı anda alalım ki tam ortada ikisi birleşsin ve eşit üçgenler oluşsun. Ütüleme tekniğiyle hemen katlıyorum. Karşı köşelere de diğer köşelere de aynı işlemi uygulayacağım. Onu da ortada birleştiriyorum. Diğer köşeyi de ortada birleştiriyorum. dört tane büyük üçgen dilimim olduğu bir şekil oluştu. Hemen arka tarafına çeviriyorum. Arka tarafından yine köşeden katlayacağım aynı şekilde. Diğer köşeleri de aynı şekilde katlayacağım ama eşit olmasına dikkat ediyoruz. Yine ortada birleştireceğiz. Bu sefer katladığımızda daha küçük üçgenler olduğunu göreceksiniz. Diğer üçgenleri de yapıyorum. Aynı şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi sekiz tane küçük üçgenlerimiz oluştu. Bu bizim oyunumuzun iç kısmı olacak. Arka kısmı da bu şekilde. Arka tarafına parmaklarımın girebilir şekilde olması için ne yapıyorum? Hemen katlıyorum. Bu şekilde de katlıyorum. Ve altından baş parmağımı ve işaret parmağımı, baş parmağımı ve işaret parmağım girecek şekilde yapıyorum. Üst tarafını da şu şekilde katladığımda oyunum hazır olmuş oluyor. Şu anda oyunum hazır. Siz içerisindeki bu sekiz tane dilime istediğiniz görevleri, soruları yazacaksınız. Matematikle ilgili sorular yazmak isterseniz matematik işlemleri, elementlerle ilgili bir şeyler yazmak isterseniz elementlerle ilgili İngilizce ile kelimeler yazabilirsiniz. Ama ben şimdi size ana sınıfı ve birinci sınıf öğrencileri için basit etkinlikler yazacağım. Hem eğlenceli hem de öğretici şeyler yazacağım. Daha önceden hazırlamış olduğum burada benim sorularım var. İsterseniz soruları hızlıca okuyalım ve daha sonra oyunun nasıl oynandığını gösterebiliriz.
Bir dilime beş artı üç işleminin sonucu kadar zıpla. Adında O harfi olan bir eşya göster. Gösterilen bir ritmi tekrarla. dört artı beş işleminin sonucu kadar el şıklat. Renkli mandallardan bir örüntü oluştur. Bir bilmece uydur. Evdeki çatal kaşıklardan bir ritim oluştur. Adı Ü sesi ile başlayan bir eşya göster. Şimdi oyunumuzun nasıl oynandığını gösterebilirim. Bu şekilde kapatıyorum. Karşımdaki kişi kesinlikle içerisindeki soruları görmemeli ve şu dört tane kutucuktan bir tanesini seçtiriyorum. Hemen arkadaşımıza seçtirelim ve ondan bir rakam isteyelim.
Dört.
bir, iki, üç, dört. Bakın seçtiği tarafta dört dediğimde açık olan kısma bakıyorum. Evdeki çatal kaşıklardan bir ritim oluştur. Hemen evdeki malzemelerden yaptığım, daha önceden sizin için hazırladım. Bardaklara değişik miktarlarda sular koydum. İki tane de kaşığım var. Değişik miktarlarda neden su koydum? Çünkü biraz sonra onlardan değişik melodiler ve sesler çıkacak. Notalar çıkacak. Hemen kendi kafamdan bir ritim oluşturabilirim. Bu şekilde bu soruyu bu şekilde cevaplandırabilirim. Daha eğlenceli hale getirebiliriz. Peki başka ne seçebiliriz mesela? Ben seçiyorum. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Ne yazıyor? Gösterilen bir ritmi tekrarla. Yine buna benzer şekilde o anda kendi kafanızdan uydurabilirsiniz. Hemen başka bir şey seçtiriyorum. dört, bir, iki, üç, dört. Adında O harfi olan bir eşya göster. Düşünelim, adında O harfi olan bir eşya ne olabilir? Evimizde ne olabilir? Televizyon olabilir, telefon olabilir. Ama biz ana sınıf öğrencileri okuma yazma bilmediğimiz için gerçekten içerisinde telefonun içerisinde O harfi var mı bilemeyiz, değil mi? Yazmasını isteyebiliriz annemizin. Telefon. Biz O sesini öğrenmiştik. Bakın burada O var. Ya da televizyon olabilir. Bu hem birinci sınıflar için hem de ana sınıfı için güzel bir etkinlik olur. Bakın içerisinde yine O var. Bu şekilde bunu da bu şekilde yapabiliriz. Hemen başka bir şey yapalım. Mesela içerisindeki bir sorumuz. Hmm, örüntülü bir soru yazmıştık. Renkli mandallardan bir örüntü oluştur. Bunu seçtiğimizde hemen sadece mandallardan olmak zorunda değil. Evimizdeki renkli legolardan da olabilir. Hemen bir örüntü oluşturalım. Örüntüyü daha önce öğrenmiştik zaten. Kırmızı, kırmızı, sarı.
Kırmızı, kırmızı, sarı. Kırmızı, kırmızı, sarı. Bakın. Bu şekilde bir örüntü oluşturabilirsiniz. Ya da tekli renklerden örüntü de oluşturabilirsiniz. Kırmızı, sarı, kırmızı, sarı, kırmızı, sarı diye bu şekilde devam ettirebiliriz. Oyunumuza bu şekilde devam ederek oynarız. Bütün sorularım bittikten sonra silgiyle silerim. Daha eğlenceli sorular sorabilirim ya da daha zor sorular da sorabilirim. Mesela bir bilmece uydur. Bu bizim kendi kafamızdan uydurduğumuz bir bilmece olabilir. Hemen o anda doğaçlama kafamızdan bir bilmece uydurabiliriz. Mesela ben sizin için bir bilmece uydurdum. O bana bakar, ben ona, karşımda tanıdık sima. Ne olabilir?
Fotoğraf mı?
Hayır, ayna. Ben bunu kendim doğaçlama olarak uydurdum. Siz de o anda kendi kafanızdan bir bilmece uydurabilirsiniz. Çok zor ya da çok basit olmasına gerek yok. Bilmecenin nasıl uydurulduğunu kendimiz yapabiliriz. Bu şekilde oyunumuz. Dilerim hepiniz bu oyunu denersiniz ve aile bireylerinizle oynarsınız. Hem öğretici hem de eğlenceli bir oyun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.